Merhaba sevgili gençler. TYT deneme serime farklı bir yayınla devam ediyorum. Sınava az kala deneme çözmenin ne kadar faydalı olduğunu bildiğim için sizlere hem deneme çözerek hem de çözdüğüm denemeyi çekilişle hediye ederek destek olmaya devam ediyorum. Çekiliş sonucunda kazanacak arkadaşıma 345 yayınlarına ait yeni basım 25'li TYT Fen Bilimleri denemesini göndereceğim. Çekilişe katılmanız için yapmanız gereken videomu beğenmek ve altına yorum yazmak. Unutmayın, çok yorum çok kazanma şansı demek. Evet sevgili gençler, deneme çözümüne geçmeden önce sizlerin de benden desteklerinizi eksik etmemenizi ve kanalıma abone olmanızı istiyorum. 25'li TYT Fen Bilimleri denemesinin biyoloji kısmının ilk sorusuyla başlayalım arkadaşlar. Aşağıda monosakkaritler bir özelliğine göre gruplandırılmıştır. Monosakkaritlerin gruplandırılmasında dikkate alınan özellik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar burada monosakkaritlerin gruplandırılıyor olması. Yani bize karbonhidratları gruplandırmış olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Hemen yazalım. Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler olmak üzere 3'e ayırıyoruz diyecektik. Ama biz de burada neyi gruplandırmış? Monosakkaritleri. Yani monosakkaritleri de biz karbon sayısına göre ayırıyoruz değil mi arkadaşlar? Bunlardan birisine 3 karbonlular, diğerine 5 karbonlular, diğerine de 6 karbonlular diyoruz. Yani burada gördüğünüz glikoz, galaktoz ve fruktoz 6 karbonlu iken deoksiriboz ve riboz 5 karbonludur. Yani burada monosakkaritlerin gruplandırılmasında dikkate alınan özelliğin karbon sayısı olduğunu anlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi biyolojinin ikinci sorusuyla devam edelim. Sentrozom organeli ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi sentrozom organelimizde ilk bilmemiz gereken ne? Zarsız bir organel değil mi arkadaşlar? Evet. İğ ipliklerinin oluşmasını ve kromozomların kutuplara hareketini sağlar. Evet sağlar. Çünkü hücre bölüneceği zaman sentrozom eşleniyor ve iğ iplikleri meydana geliyor ve bu şekilde de kromozomların kutuplara gitmesi sağlanmış oluyor. Bir çift sentriyolden oluşur diyor. Evet arkadaşlar, bir sentrozom dediğimiz şey 2 adet sentriyolden oluşur. Yani bir çift sentriyolden oluşur demesi doğru olmuş oldu. Gelişmiş bitki hücrelerinde ve prokaryot hücrelerde bulunmaz arkadaşlar. İğ ipliklerini o zaman bitki hücrelerine kim üretiyor diyecek olursanız mikrotübül adını verdiğimiz yapılar üretmiş oluyor. Zarsız bir organel olduğunu en başta söylemiştik. Son olarak DNA'sını eşledikten sonra bölünerek çoğalabilir diyor. Arkadaşlar sentrozom organelinin DNA'sı var mı? Yok. Organellerden DNA'sı olan kimdi? Mitokondri ve kloroplasttı. O nedenle DNA'sını eşledikten sonra demesi yanlış oldu. Çünkü DNA'sını eşleyen hücredir.
Hücre DNA'sını eşledikten sonra sentrozom organeli hücre bölüneceği zaman kendini eşler ve iğ ipliklerini meydana getirir diyoruz. Yanlış olan kavramımızı da E olarak işaretlemiş oluyoruz. Biyolojinin 3. sorusu denememizin de 17. sorusuyla devam edelim. Kuşlar ve memeliler için özelliklerinden hangileri ortaktır diyor. Şimdi arkadaşlar biz hemen şunu söyleyecek olursam ben size. Omurgalılar en gelişmiş şubedir değil mi? Hemen bunları sınıflarına göre ayıracak olursam ben en basitten gelişmişe doğru balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olmak üzere biz omurgalıları 5 sınıfa ayırmış oluyoruz. O zaman kuşlar ve memeliler omurgalıların en gelişmiş sınıfıdır diyebilir miyiz? Tabii ki de deriz. Boşaltım organlarının böbrek olması ikisi için de ortaktır. Çünkü bunlar da arkadaşlar metanefroz tip böbrek bulunur. Bu biraz fazla bir bilgidir. Metanefroz tip böbrek olmasını bilmek zorunda değilsiniz. Ancak boşaltım yapmak için böbreklerinin bulunduğunu ve boşaltım artıklarının kuşlarda ürik asit, memelilerde ise üre olduğunu bilseniz yeterli diyebiliriz. O nedenle bu 1 olduğu için 1 olmayanları eledik. Göğüs ve karın boşluklarının diyafram ile ayrılması. Bakın arkadaşlar, kuşlarda diyafram zarlı diyaframdır. Memelilerde diyafram kaslı diyaframdır. Ancak size nasıl diyaframla ayrılmış demiyor. Diyafram ile ayrılmış diyor. O nedenle özele inip zarlı diyafram ile ayrılması demediği için ya da kaslı diyafram ile ayrılması demediği için sadece diyafram ile ayrılması dediği için bunu da alıyoruz. İki olmayanları da eledik. Kalplerinin 4 odacıklı olması kuşlar ve memelilerin ortak özelliğidir. Derilerinin tüylerle kaplı olması bu sadece kuşlar ile ilgili özelliktir. Memelilerin vücut yüzeylerinde kıl bulunur. O nedenle 4 doğru olmadı. Cevabımızı 1, 2, 3 olarak işaretlemiş oluyoruz. Biyoloji kısmının 4. denememizin ise 18. sorusuyla devam edelim. İnsanda bölünebilen somatik bir hücrenin yaşam döngüsünde aşağıdaki olaylardan hangisi birden fazla kez gerçekleşebilir diyor. Şimdi çok önemli iki kavramımız var burada. Somatik diyor arkadaşlar. Somatik dediğimiz vücut hücresi ve bir de şurada dikkat etmemiz gereken, hemen farklı bir rengime geçeyim arkadaşlar. Bir hücrenin yaşam döngüsünde diyor. Yani yaşam döngüsünden kastımız bölüneceği zaman, tamam mı? DNA'nın kendini eşlemesi hücre bölüneceği zaman, yani hücre bölünürken bir kez olur. Yani hücre bölünmeye başladığı an bir başta bir sonda falan olmaz böyle. İnterfazda olur. O nedenle bu bir kez olur. Kardeş kromatitlerin ayrılması bir kez olur. Sitoplazmanın yavru hücrelere paylaştırılması bir kez olur. Bir çeşit protein molekülünün sentezlenmesi çok kez olabilir arkadaşlar. Mitotik iğ ipliklerinin organize olması bir kez olur. Yani A, B, C ve E seçenekleri hücre bölüneceği zaman bir kez gerçekleşen olaylarken hücre bölüneceği zaman protein sentezi çok kez gerçekleşebilir ve bu interfaz evresinde olur. Mesela ben bunu şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Bir hücre bölüneceği zaman böyle gerekli olan hazırlıkları yapmak zorundadır. Yani ben pikniğe gitsem, pikniğe gitmeden önce gerekli olan malzemeleri almam lazım. Yani bu evdeki her şey olabilir arkadaşlar. O nedenle hücre bölüneceği zaman da iki hücreye paylaştırmak üzere gerekli olan maddelerin miktarlarında artım yapar. Bunlardan birine de protein sentezi örnek olarak verilebilir. Bu nedenle cevabımızı D olarak işaretlemiş olalım arkadaşlar. Biyolojinin 5. denememizin ise 19. sorusuyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki soy ağacında aralarında akrabalık ilişkisi olan 3 farklı ailenin mavi gözlü bireyleri koyu renkle gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bireylerin hangileri homozigot kahverengi gözlü olabilir diyor. Kahverengi göz geni mavi göz genine tam baskındır diyor. Ben kahverengi göz genini arkadaşlar büyük M harfi ile göstereyim. Mavi göz rengi genini ise küçük harfle göstereyim. Çünkü kahverengi göz geni mavi göz genine baskınmış. Şimdi o zaman şöyle yazabiliriz. Büyük M küçük m'ye baskın. O zaman mavi gözlü bireyler koyu renkli verildiğine göre ben hemen taralı olanlara küçük m harfini yazayım. Değil mi? Hemen yazalım birlikte. Şimdi bunu yazdığıma göre en alttan başlayayım. Yani 10 numaralı birey küçük m küçük m ise bunun anne ve babasında mutlaka küçük m geni olmak zorunda, değil mi? Ve 6 ve 8. numaralı bireylerin yanlarında küçük m geninin olmadığını biliyorum. Neden biliyorum? Çünkü eğer küçük m olmuş olsaydı bunlar da mavi gözlü olmuş olurdu. Ama taralı olmadıkları için bunların yanında büyük M harfinin olduğunu biliyorum. O nedenle homozigot kahverengi gözlü olamıyor 6 ve 8 numaralı birey. O nedenle 6 ve 8'in olduklarını eleyelim. Eğer şıklarla eleme yöntemi yaparak ilerlerseniz bakın burada olduğu gibi iki şıktan birinin doğru cevap olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi 6 numaralı bireyi biz büyük M küçük m olarak bulduk değil mi arkadaşlar? Hemen devam edelim. O zaman ben buraya 6 numaralı bireye yine küçük m büyük M yazmış olayım. Peki 7 numaralı bireyi yazacak olursam arkadaşlar 3 numaralı bireyden küçük m geni gelecek. Ancak 7 numaralı birey yine taralı değil. O nedenle hemen yanına büyük M genini getirmiş oluyorum. Çünkü küçük m'yi getirirsem mavi gözlü olurdu, taralı olurdu ama taralı değil. O nedenle A'yı da elemiş oluyorum. Bakın cevabım çıktı ama yine de devam edelim biz. 5 numaralı birey taralı değil, değil mi? Yani bu kesinlikle kahverengi göz genine sahip. Ve 5 numaralı bireyin çocuklarına Baktığımız zaman heterozigot gene sahip. Yani büyük M küçük m'li. Yani ben 5 numaralı bireye büyük M büyük M yazarsam da çocukları bu 5 numaralı birey 3 numaralı bireyle çiftleşmesi sonucu 6 ve 7 numaralı bireyler meydana gelir mi? Gelir. O nedenle bunu hemen alıyoruz. 5'i bulduk, 9'u bulalım. 9'u atlamışım bu arada biraz önce. Şimdi 6 numaralı ve 8 numaralı birey heterozigot gene sahip değil mi? O nedenle ben 6 numaralı bireyin büyük M küçük m olduğunu biliyorum. 8 numaralı birey de büyük M küçük m imiş. Bunları şimdi çaprazlayacak olursak hemen şununla şunu çaprazladık. Büyük M büyük M. Bununla bunu çaprazladık. Büyük M küçük m. Bununla bunu çaprazladık. Büyük M küçük m. Şununla da şunu çaprazladık. Küçük m küçük m. Şimdi 9 numaralı birey şunlardan herhangi birisi olabilir mi? Olabilir. Zaten bize olabilme ihtimalinden birini sorduğu için o zaman ben yine buraya büyük M büyük M'yi de alabilirim. Büyük M küçük M'yi de alabilirim. Ama ihtimalimden biri bu mu? Evet. O nedenle arkadaşlar 5 ve 9 numaralı bireyin homozigot kahverengi gözlü olma ihtimalinin olduğunu görmüş oluyoruz. Biyolojinin 6 denememizin ise son sorusuyla devam edelim. Ekosistem ekolojisi ile ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması yukarıda verilmemiştir diyor. Bir türün bireylerinin yaşamsal faaliyetlerini en iyi şekilde devam ettirebildiği yaşam alanı. Nedir bu arkadaşlar? Habitattır. Yani herkesin kendi evi en iyi yaşayabildiği yaşam alanıdır. O zaman hemen D seçeneğini eleyelim. Bir türün bireylerinin bulunduğu ortam içerisinde ekolojik isteklerinin sonuçları yani görevleridir. Yani canlının yaptığı iştir diyor arkadaşlar. O zaman bu nedir? Ekolojik niş olmuş olacak. Bunu da eledik. Bir bölgede uzun süre devam eden atmosfer koşullarına ise iklim adını veriyoruz. Bunlar uzun süre devam eden atmosfer koşullarıdır. Bitki tohumlarında büyüme ve gelişmenin askıya alındığı, metabolik hızın çok düşük olduğu durgunluk haline ise uyku hali yani dormansi adını veriyoruz arkadaşlar. O zaman bunu da eledik. Ekoton dediğimiz şey burada verilmemiş. Ekoton dediğimiz şey ise arkadaşlar koşulları farklı komünitelerdeki geçiş bölgeleridir. Mesela örnekle açıklayacak olursam bir orman komünitesi olsun, bir de göl komünitesi olsun. Bunların ikisinin kesişim bölgelerine ise ekoton adı veriliyor. Evet sevgili gençler, 25'li TYT Fen Bilimleri denemesinin biyoloji kısmının birinci denemesini burada bitirmiş olduk. Kaç net yaptığınızı yorumlardan mutlaka bekliyorum. Aklınıza takılan kısımları sormayı ihmal etmeyin. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.